Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün sizlere gençlik aşılarından bahsetmek istiyorum. Gençlik aşısı sıvı yüzgerme nasıl kombin ediliyor? Sıvı yüzgerme adı üzerinde aslında gençlik aşıları da sıvı enjectable ürünler. Dolgular da biliyorsunuz jel kıvamında sıvı ürünler. Cildin bazı bölgelerine dolgu uygulanırken ve genelde bu dolgularda artık kemik dolgu tercih ediliyor ki kontür lift etkisi yaratsın, volümlü durmasın ve böylelikle yüzünüzde dolgu olduğu ifadesi olmasın ve diğer kalan bölgelerdeki cilt sıkılığı ve liftingi için de gençlik aşıları kombin edilsin gibi aynı seansta yapılabilecek işlemler mevcut. Yani işin şiddetine göre kombin işlem değişiyor. Burada vakaya göre gene ne yapacağımıza doğru karar verdikten sonra aynayla barışıklığınız çok artıyor. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, iyi hafta sonlarınız olsun. Gelecek hafta görüşmek üzere yine.